Eymen açık hava basıncının ölçülebilmesi için cam tüpü bir sıvı ile dolduruyor. Daha sonra tüpü ters çevirerek aynı tür sıvının içine sokuyor ve sıvı yüksekliği H olacak biçimde denge sağlanıyor. Eymen'in yaptığı bu deneyde niceliklerinden hangileri daha büyük olsaydı cam tüpteki sıvı yüksekliği H azalırdı? Şimdi açık hava basıncını kim dengeliyor burada? P0. Buradaki D sıvı öz kütlesi kim tarafından? H yüksekliğindeki sıvı tarafından dengeliyor. Niye? O zaman biz P0'ı nasıl yazarız? H çarpı D sıvı çarpı G olarak yazabiliriz. Şimdi bizden istediğine H'ın azalması, yani bunun azalması isteniyor. P0 sabit. O zaman ne olması lazım? Öz kütlenin artması lazım. Ya da yer çekimi ivmesinin artması lazım. 1. Sıvının öz kütlesi, evet, bu olur. Cam tüpün kesit yarıçapı, hayır, kesit yarıçapıyla bir alakası yok. Deneyin yapıldığı noktanın deniz seviyesine göre yüksekliği, evet, o da yer çekimi ivmesinin değişmesine neden olur. Bu da yine etkiler. Bunu artırırsak deniz seviyesinin yapıldığı noktanın deniz seviyesine göre yüksekliği artırılırsa yer çekimi ivmesi azalır, azaltılırsa artar diyeceğiz. O zaman ne olacak? 3 de olacak. Cevabımız 1, 3 D seçeneğidir.